Vardı ve şu an tamamen geri dönüyorum. Ee, bu arada bekledim. Ee, o balığın yarısı gördüm ama kendini tam göstermedi. Evet, e, yayında ilk yayınımda olan arkadaşlar için söylüyorum. Kocaman bir balık ya da timsahtı, tam olarak bilemiyorum ama kendini tam olarak göstermedi. Yine geri dönüyorum. Döndüm. Şu anda nehrin oraya doğru gidiyorum. Bir doğa yürüyüşü yaptım bugün. Mükemmeldi. Gerçekten çok güzeldi. Ee, şu an geri dönüyorum yavaş yavaş. Güzel bir yürüyüş yaptım. Evet, göz, nehri görüyorsunuz. Geri döndüm çünkü. Bu kadar doğa yürüyüşü, ormanda yürüyüşümü tamamladım. Bir tur yaptım. Yayını bir süre kapattım. Görüşmem vardı. Sonra sonuna kadar gittim ormanın. Geri döndüm. Bayağı bir kalabalık olmaya başladı. İnsanlar toplandı çünkü. Şimdi buradan nehir görüntüsünden devam ederek geri döneceğim. Bu sefer size bir timsah gösteremedim. Ama bir dahaki yayınlarımda mutlaka e, rastlayacağız. Canlı yayın esnasında siz de göreceksiniz. Selamun aleyküm diyorum kardeşimize. Evet, bu manzara daha güzel. Şimdi orman manzarasından çıktık. Nehirin manzarasına geldik. Müthiş bir yürüyüş yaptım. İzak Müller selam ve aleyküm selam. Gencek Dünyası. Ee, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Yayınıma katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Ee, burası Maryland, Amerika'nın Maryland şehri. Ee, bulunduğum bölgedeki nehir, river. Ee, çok güzel bir manzarası var. Yürüyüş yaparken buraları sizlere de göstermek istedim. Şöyle arka tarafında da Almanya'da bir Türk değil, Amerika'da bir Türk. Burası Almanya değil, İzak Müller. Almanya yazmışsınız ya, Almanya değil, Amerika'da bir Türk.
Sizler nereden katılıyorsunuz? Ee, şehirlerinizi yazarsanız katıldığınız yeri selam gönderebiliriz. Ha, sizin halanız da Almanya'da. Sena Subaşı. Ben İzak Müller, ben Türk'üm diyor. Çok güzel. Ee, burası yalnız Almanya değil arkadaşlar. Ee, burası Amerika. Ben Almanya'da değilim. Maryland şehri, Amerika'nın Maryland şehri burası arkadaşlar. Almanya'ya benziyor, benzettiniz galiba. Orada da böyle yerler vardır mutlaka. Her yer birbirine benziyor zaten. Evet, e, havalar iyice soğumadan yürüyüşlerimize buralarda devam ediyoruz. Bu güzel yerlerde. E, kış geldiği zaman, havalar iyice soğuyunca burada gezmek, yürümek mümkün değil. Ne kadar kışlık giyseniz de e, çok soğuk oluyor. Çünkü nehrin soğuğu çok daha farklı. İyi yayınlar. Ne iş yapıyorsunuz Amerika'da? Özgür Doğan. E, Suna Subaşı var. Köln. Ha, Köln. E, Almanya, Almanya'da çok teyzelerim, akrabalarım çok var. E, biz restoran işletmeciliği yapıyoruz kardeşim. Annemin adı bu Sena Subaşı. Ona da selamlar, annenize de selamlar, sevgiler gönderelim. Bak burada yüzmeyin diyorlar. Burası tehlikeli. Uyarıyorlar. Ee, uyarı plakaları var her yerde. American Restaurant.
Evet, bir arkadaşımız daha ka- katılmış. Lon-, Lonterman. Ee, kendisine de çok çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığı için. Thank you so much diyorum. Ömer Sahan selamlar ve aleyküm selam. Teyze en büyük Galatasaray yaz. Ee, ben bu tarz şeyleri yazmıyorum. Ben bütün takımlarımızı seviyorum. Ben Trabzonsporluyum. Galatasaray'ı da seviyoruz. Fenerbahçe'de bütün takımlar bizim. Amerikan mutfağı üzerine Amerikan yemekleri ama e, Türkler, şeflerimiz Türk. Türk yemekleri kendimize yapıyoruz. Kaç yıldır oradasınız ve memnun musunuz? Ben on yıldır buradayım ve çok da memnunum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Osimhen çok iyi bir oyuncu. Neden sevmeyelim? Osman Dalkürek. Osimhen'i seviyor musunuz? Dünyaca ünlü, e, gerçekten iyi bir oyuncu. Çok iyi, güzel bir şey. Kelly merhaba. Hemşerim ben de Trabzon. Aa, hem de Boztepe'den. Selamlar, sevgiler buradan Trabzon'uma. Boztepe'yi de çok severim. Gelince özellikle oraya çıkıp orada çay içiyorum. Semaverde çay bir başka oluyor. Buradan da güzel memleketime selamlar, sevgiler gönderiyorum. Teşekkür ederim hemşerim yayınıma katıldığın için. Ben de selamlar, sevgiler gönderiyorum Boztepe'ye, Trabzon'uma. Gerçekten güzel. Memleketimiz gerçekten güzel tabii ki arkadaşlar. Trabzonluyuz. Yayına gelen arkadaşlarımız, hemşerim sen de dahil yayını beğendiniz mi acaba? Yayını beğenirseniz akışı için teşekkür ederim. Abla yazılım mühendisiyim. En büyük Galatasaray dersen sana ücretsiz web sitesi yaparım. Ben de sana yapabilirim web sitesi, benim var zaten. Sen, ben Trabzonluyum. Ee, en büyük Galatasaray neden demeyelim? Ee, UEFA Kupası'nı getirmiş ama ben Trabzonsporluyum. Ne yapacağız? Lokantana özel. Benim web sitem var. Benim yeğenim zaten e, bilgisayar mühendisi. Bunları da dört dörtlük yapa- yapıyor ama yine de çok teşekkür ediyorum. E, sırf onun için demeyeyim. Galatasaray zaten büyük bir takım. Ben Galatasaray'ı seviyorum. Balıkesir'e selamlar. Köktuğ gelmiş. Balıkesir'e selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Yani sırf yazılım web sitesi için bir takım büyük demememiz lazım. Zaten büyük bir takım Galatasaray. Bu senede yüzde doksan dokuz Galatasaray şampiyon olacak gibi gözüküyor. Ee, Fenerbahçe yani biraz daha şanssız başladı.
Teşekkür ediyorum hemşerim benim. Arkadaşlarına da e, sayfamı paylaşabilirsin. Onlar da abone olsunlar. Ben daha çok bitki, e, çiçek bakım videoları yapıyorum. Böyle canlı yayınlar da yapıyorum ama e, çiçeklerle ilgileniyorsanız onlarla alakalı. Osman Dalkürek abone oldum diyor. Teşekkür ediyorum. Abone sayımızda bir sıkıntı yok. Abone sayımız bir hayli fazla ama abone olursanız yeni yayınlarımızdan haberdar olursunuz. Amerika'nın farklı şehirlerine gittiğim zaman da canlı yayınlar açıyorum. Farklı yerlerden de hani değişik yerler görürsünüz. Ee, belki Fenerbahçe kazanır diyor. Belli olmaz ama yani şu anda görünen gerçekten öyle. Galatasaray'ın kadrosu çok iyi. Ha bu arada Musşe'ye çok üzüldüm. Ee, Icardi'nin galiba çapraz bağlarında yırtık var. Haberlerde gördüm. Ee, o kelimeleri kullanmasak Osman, e, yine de kullanmayalım. E, Osman Dalkürek, hepsi, bütün takımlara saygımız sonsuz. Ee, Icardi'ye çok üzüldüm. Gerçekten sezonu kapattı gibi gözüküyor. Biraz önce haberlerde gördüm. Ee, Icardi de çok beğendiğim bir oyuncu. Trabzonsporlu olsam da bütün takımları destekliyoruz. Avrupa'da özellikle. Ee, ama şunu söyleyeyim, eğer futbol konuşacaksanız Türkiye'de futbol oynanmıyor. Türkiye'de futbola hakemler karar veriyor. Ee, bizim nasıl ki son maçta Fenerbahçe maçında verilmeyen golümüz gibi. Yani saygı gösteriyoruz ama Türkiye'de futbol masa başında oynanıyor. Onu da söylemek istiyorum. Keşke yabancı hakemler olsa, kimsenin hakkı yenmesin, kimseye fazladan penaltı verilmesin. Herkes hakkıyla şampiyon olsun. Ben, ben her zaman bunu söylüyorum. Ben G S'liyim, her takıma saygım var. Kesinlikle öyle olması lazım. Memik Yıldız Bel, Belra demiş. E, Fenerbahçe tarihin en büyük yenilgisini yaşıyor yıllardır. Ya tabii ki e, Fenerbahçe bizim iki bin on bir yılındaki şampiyonluk kupamızı Fenerbahçe bize iade etmediği sürece şampiyon olacağını düşünmüyorum. Saygı gösteriyorum Fenerbahçe'ye ama e, kupamızı verirse şampiyon olabilir. Canım Camisem. Kime yazıyorsun ben hiç anlamadım ama e, mesajını yine de okuyorum. Kimsenin hakkı yensin istemiyoruz. Hani futbolla alakalı olan arkadaşlarımız için söylüyorum. Kimsenin hakkı yenmesin. Herkes hakkıyla şampiyon olsun. Hak eden kazansın. Ee, birilerinin emeklerini çalmak hoş bir şey değil tabii ki. Yani burada şimdi her takımdan insan olabilir. Ben Trabzonsporluyum. Ee, takımımı sonuna kadar desteklerim. Ee, diğer takımlarımıza da saygımız sonsuz. Ama hakemlerimiz de birazcık iyi hakem olsa, herkes hakkıyla kazansa çok daha güzel olur. Hakemler konuşulmasın.
Oğuz Özpınar, e, şampiyon Fenerbahçe olacak. Nereden biliyorsunuz? E, hepsi Türk takımı. Ben hepsini destekliyorum ya, bütün takımlara saygımız var. Fenerbahçe sadece çok şanssız başladı diyorum. Yani, e, baştan şanssız başlarsanız öyle de gidermiş. Bizim kupamızı versin Fenerbahçe, kesinlikle şampiyon olur. Hep söylüyorum. Ya neden olmasın? Olabilir de Fenerbahçe şampiyon. Bunu kimse olamaz diyemez ki. Yani daha çok maç var. E, şu anda farkı da e, Trabzon maçından sonra bir üç puanımız yenildi. E, kasbedildi. E, biraz daha şey, e, puan farkı kapandı. Kim hak ediyorsa o olsun, her zaman söylüyorum. Galatasaray'ın kadrosu çok iyi olabilir ama Fenerbahçe'nin de kadrosu çok iyi. Neden olmasın, olabilir. Yani hakemler kimseyle uğraşmasın, herkes hakkıyla şampiyon olsun. Yani Türk takımlarının hepsini destekliyoruz. Kimse şike yapmasın, düzgün düzgün e, takımlarını yönetsin. Herkes hak ettiği şampiyonluğu yaşasın. Oğuz Ende uslu bir çocuk olursan belki Fener'in şampiyon olduğunu görürsün ama rüyanda. Belli olmaz arkadaşlar. Şimdi böyle konuşuyoruz ama hani yine de öyle şeyler söylemeyelim. Şimdi Fener Galatasaray kapışması gibi de olmasın. E, her şey olabilir. Her şey olabilir. Yani bilemeyiz. İkinci yarı takımların durumları daha önemli. Ama dediğim gibi Galatasaray'da Icardi'nin durumuna çok çok üzüldüm. Ee, inşallah çabucak sahalara döner. Ben Trabzonsporluyum ama hiç kimsenin sakatlanmasını da istemiyorum tabii ki. Çok e, karakterli bir oyuncu Icardi. Osimhen zaten dünya çapında bir oyuncu. Evet arkadaşlar, ben yayınımı burada kapatacağım. Sonra bir dahaki yayında görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.